Bugün dolu dolu yemeklerimiz var hocam. Ee, ilk başta zeytinli köfte yapıyoruz. Arkasından yanına hellim peynirli şeftalili bir salata yapıyoruz. Daha sonra hünkâr çorbamız var. Patlıcanla yapılan. Ee, yine patlıcanla yapılan bir tepsi böreğimiz var. Patlıcanla tepsi böreği.
Hah, yaşa.
Ee, hurmalı kurabiyemiz var ve ahududu şerbetimiz var. Bugün var da var.
Ama şu e, tepsi böreği var ya, patlıcanlı tepsi böreği.
Hı hı.
Yazın eskiden ne çok yapılırdı hanımlar, ne modaydı böyle bir ara, annem de hep yapardı. Hemen böyle bir şeyleri alır, tepsinin içine koyar patlıcanı, bir öyle böyle iki tarafını çevirip hızlı bir börek.
Hı hı.
Şimdi sahurda çok iyi bir seçenek.
Ee, Tabii tabii.
Ondan istedim, ondan yapar mısın diye.
Hocam bir de hani daha kolay sistemi de var. Tavada yapılan. Hani ha, tepside e, şey dediniz de tavada.
İşte tavada zaten. Yok yok, tavada tavada.
Yani tavaya iki yufkayı koyuyoruz, iç harcını hazırlıyoruz, üstünü kapatıyoruz.
Aynen işte o o.
Çok hafif zeytinyağı yapıyoruz.
Ha.
İki tarafa çeviriyoruz, bitiyor.
E, biz seninle dün telefonla konuşamadık. Ben dedim Ceyda'ya söyler misiniz bunu yapsın diye.
Hı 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 hı.
Dediğim oydu. Hemen iki dakikada yazlıklarda ya da hemen böyle içine patlıcanlar, biraz domates, acı biberler karışık.
Hı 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 hı.
Böyle böyle yufka içi çıtır çıtır böyle bir börek gelir ortaya. Bazen içine lor peyniri veya çökelek peyniri de konur.
Evet, kesinlikle çok güzel olur.
Besin değeri artar.
Kesinlikle.
İşte ben ona ne yanlış mı söyledim? Adı ne o böreğin?
Yani tepsi böreği dedik biz. O tepsi böreği olan fırında ol- oluyor, tava böreği de tavada oluyor.
Yok, tavada.
Tavada. Tamam.
Tavada. Benim demek istediğim oydu.
Patlıcanlı tava böreği.
Ha.
Tamam.
Hatırlıyorum çünkü hanımlar bilirsiniz değil mi?
Patlıcanlı tava böreği.
Nasıl yapıyorsunuz? Dur dur, mikrofona mikrofona konuş.
Yufkayı yağlıyoruz.
Tamam.
Ee, içine gereken malzemeyi koyuyoruz. Sonra da e, bohça gibi yapıyoruz. Ondan sonra alt üst kızartıyoruz tepside.
Kızartıyorsun. Bak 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 hemen.
Şey, pardon yani şey, teflon tepe.
Kızartmak yok ya. Hani onu
Yok yok.
Yani şey kızarmak derken üstü hafif e, kırmızı oluyor ya ondan muhtemelen.
teflonlarda veya şeyde yapar. Dur dur. Börek profesörü konuşuyor.
Ender Bey genelde
Söyle.
biz çok sık yapıyoruz eşimle. O da kendisi de yapıyor, çok güzel. Ee, yağsız tavada ben dört yufkadan yapıyorum. Peynirli veya ne olursa.
Kaç kişi için?
Dört kişi için dört yufkadan oluyor.
Hı hı.
Yufkaların bir tanesi zaten altına hafiften yağlıyorsunuz şeyin yapışmasın diye. Yufkaların her ikisinin arasına yumurta, yoğurt ve su, su karışımını karıştırıyoruz.
Hmm.
Tepsi böreği.
Her arasına koyuyoruz. Ondan sonra arasına harcını koyuyoruz. Tekrar iki yufkayı aynı şekilde o kabarıyor. Çok güzel böyle yavaş yavaş. Ama altını çok kısıyorsunuz. Büyük gözle kısacaksınız sonuna kadar.
Hmm.
Kabarıyor. Kabardıktan sonra altına hafiften bakıyorsunuz zaten. O kızarmış olunca ters çeviriyorsunuz kapakla. Ve şahane bir şey oluyor. Bir su böreği gibi oluyor. Tava böreği su böreği gibi oluyor. Kurumuyor da, çok güzel.
Bizimki patlıcanlı olacak ama. Hı.
Patlıcanlı da olur. <laughs> Çok güzel.
Bizim börek sizin böreği döver.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, amaç şu.
Patlıcanlı deneyelim.
Kısa sürede sahurda hem böyle tok tutucu, yanında da bir bardak ayranla e, olan bir börek.
Çok kısa sürede oluyor. Bir saatte.
Hadi şefim meydan senin. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok hocam, ben yavaş yavaş başlayayım işlerime, işim çok.
Senin işin çok.
Arada bir size şöyle şey yaparım, yönlendiririm kendimi.
Tamam. Şimdi efendim ben bu sabah içimden geldi. Sahurda böyle bir e, tweet attım. Twitter'dan beni takip edenlere. E, dedim ki herkese hayırlı sabahlar. Keyifli, bereketli, sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı ve neşeli bir güne uyanın inşallah dedim. Ondan sonra herkes işte kimi amin dedi, kimi herkes <laughs> cevap verdi ama bir tanesine çok güldüm sabah sabah. Ee, o da şey demiş, Murat gözü deli. Demiş ki, abi her mesajınızın içinde tarçın, ökse otu, civan perçemi, zayıflama ve yağ yakma geçecekmiş gibi geliyor demiş mesaja. Bunu görünce gördüm.
Hocam şimdi e, hurmalı kurabiyemizi yapacağım. Hurmamızı ilk önce çekirdeklerini çıkartıyorum. Daha sonra e, tereyağı ve inceltilmiş esmer şekerimizi,
Yani pudra şekeri mi yapacaksın ondan?
evet evet incelteceğim, biraz daha pudra şekeri haline getireceğim.
Hı hı.
İkisini bir yoğurduktan sonra yoğurdunu, light yoğurdunu, kabartma tozunu, e, hurmasını yani e, ununu pardon tam buğday ununu koyacağım. Yumurtasını da ekleyip ortasını açıp hurmasını koyacağım.
Hmm.
Kapatacağım ve fırına atacağım. yüz seksen derecede pişireceğim.
Yoğurt niye?
Ve yumuşak tutması için biraz da.
Ha, yumuşak. Bu hurmalı kurabiye aynı zamanda e, besleyici bir kurabiyedir. Hurmanın da şekeri yüksek olduğu için de ekstradan öyle beyaz şekere veya aşırı miktarda şekere ihtiyaç da yoktur. Hurmayı bugün uzun uzun konuşacağız. Neden Ramazan'da, hatta Ramazan dışında da hurmayı hep tüketin diyoruz. Niye bu kadar önemli? Niye besleyici? Besin değerlerini, hurma çeşitlerini, yaş hurmayı, hurma şurubunu hepsini anlatacağım size. Peki, e, onun dışında Ceyda,
Onun dışında zeytinli köftemizi e, tavamıza koydum. Yani tavamıza koydum şöyle sosla hazırladım.
bakabilir miyiz ona?
İçinde zeytin ezmesi, reyhan, taze kekik, soğan, kuru soğan, sarımsak, e, ekmek, yumurta sarısı, soda, süt. <laughs> Böyle bir sürü malzemesi.
Bayağı besleyici. Peki e, zeytin bunun neresinde?
Evet. Zeytin içinde, zeytin ezmesi de içinde. Kıymamızın içinde.
Kıymanın içinde zeytin ezmesi.
Evet, iyice yoğurdum. Daha sonra yuvarlak şekillere verdim. E, hatta böyle analı kızlı vardır çorba.
Evet evet, Gaziantep'in.
Ona evet, ona benzetmek istedim. E, yuvarlak böyle küçük yaptım, bir de geniş şekilde yaptım.
Peki senin şu havalı tencerelerin hepsini tek tek açıp bakacağım ne var diye. Bunda hiç, bunda sadece hava varmış.
Bu, onlarda daha hiçbir şey yok. Daha boş.
Bun, bunlar da hepsi boş mu?
<laughs> Şu an boş.
Peki şimdi neredeyiz?
Hocam şimdi e, ahududu şerbetimizi koydum, kaynatıyorum. İçinde hurma şurubu, dört beş adet karanfil, e, e, ahududumuz ve bir litrelik suyumuz var içinde. O öyle kaynarken bir, bir taraftan da hünkâr çorbamızı yapıyoruz. E, soğanımızı bir adet soğanı yemeklik doğradıktan sonra e, sarımsak koydum. Biraz kavurdum. Közlenmiş patlıcanları bıçakla biraz daha küçültüp içine attım. Biraz kavurma işlemini yaptıktan sonra terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyesinde tam buğday unu, yoğurt, yumurta sarısı ve limon olacak. Ee, tavuk suyumuzu da hazırladık daha önceden. Tavuk suyunu koyduktan sonra terbiyesini içine atacağım ve katılaşmasını sağlayacağım.
Fırınımızda da hurma, hurmalı kurabiyemiz var.
Onu görmezsem çatlarım, öyle mi?
Açmayalım. A- açmasak.
Peki tamam, açmayacağız.
<laughs> Tamam o zaman.
Peki.
Ee, pişince ben çıkartacağım zaten hocam.
Tamam.
<laughs> Göstereceğim o sırada. Burada da şu an çorbamızın başlangıcını yapıyorum.
Ya açmadan piştiğini nasıl anlayacaksın?
Hocam ben uzaktan anlıyorum.
Anlıyorsun. Peki hadi öyle olsun bakalım.
Tamam.
Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Yok hocam. Ondan sonra
Ha şu var ya, şu sana çok teşekkür ederim. Bu şeyde Ramazan'da özellikle en çok tüketmenizi önerdiğim gıdalardan biri bu çam fıstığı. Dolmalık fıstık deniyor ama esasında çam fıstığı. Büyük bir şifa kaynağı, tok tutar. Yağı müthiş şifalıdır, çok iyi gelir. Beyin, zeka, gelişim, çocukların gelişimi, yaşlıların e, genel sağlığı, beslenmesi için çok iyidir. Sahurda bir avuç yutarsanız tok tutar, enerji verir ve onun dışında da e, çok size güç, kuvvet verir. Nasıl ki cevizi, bademi, e, Antep fıstığını, e, Hint fıstığını bunları bol bol öneriyorum. Özellikle de halsiz olanlar, sahurdan sonra çabuk acıkanlar için hem hararet bastırmayan hem de tok tutan müthiş bir gıda çam fıstığı, şifalığını saymakla bitmez ve çok kilo kaybediyorum Ramazan'da veyahut da çok e, fazla yersem hararet basıyor diyenler için de çam fıstığı müthiş bir gıda. Ben her sahurda bir avuç yiyorum. Yoğurda katıyorum veya normal yiyorum, aklınızda olsun. Bizim yaptığımız yemekleri bugün, yaptığımız diyorum yani yaptığın yemekleri bir söyle.
ne yaptık hocam? Ahududu şerbetimiz, hurmalı kurabiyemiz, hellimli şeftalili salatamız, patlıcanlı tava böreğimiz, hünkâr beğendi çorbamız ve zeytinli köftemiz.
Peki.